Her yıl geleneksel olarak düzenlenen Ardıç Bayramı büyük bir coşkuyla kutlandı. Belli bir yere kadar araçlarıyla gelen vatandaşlar çakıl nedeniyle yolda mahsur kalınca traktörlerle bayram alanına getirildi. Evet. Evet, siz alışkınsınız traktöre değil mi? Size zor gelmiyor. Biz alıştık. Evet. <laughs> Doğru yolculuk sonucunda vatandaşlar bayram alanına ulaştı. Etkinlikte Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okundu. Vatandaşlara etli pilav ikram edildi. Şeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Eşhedü en Thank you. <laughs> Eskisine, şimdi şimdiye bakarak eski süreleri ta Şimdi gelen yok. Ben Siz mi pişirdiniz? Ben, ben pişirdim. pişirdim. Abla isminiz ya. ne? He? İsminiz ne? İsmim Emine Karakaya. Kaç yıldır pişiriyorsunuz? 35 yıldır. Ay maşallah ya. 35 yıldır pilav pişiriyorum. Vallahi. Yani bile 40 yıldır olmuştur ya. Yani. Herkes memnun değil mi? Memnun çok şükür. Birazdan. Muhtarlar Derneği Başkanı Fikret Özen şunları söyledi. Çok değerli misafirler bir yıl aradan sonra 1850 rakımlı Ardıçtepe'de yine bir araya geldik.